Grumpy Tam hoş geldiniz beyler. Bugün size bir World Soccer Champions kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Azerbaycan Ligi'nde Karabağ Lökbatan'la kariyerimizi artık tamamlıyoruz. Şampiyon olduk sonunda. Küba'da da artık lige döndüğüne göre artık Küba'da e, genç takım bozmadıysa artık e, eser geçer. Evet, üçüncü takımda Azeri Ligi'nde şampiyon olmayı başardık ve yıl kaçtaydık? Yılı unuttum. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Yani Lökbatan'da devam etmemizi söyleyenler var ama yorumlarda şöyle bir şey var. Lökbatan'da devam etmi edemeyeceğiz. Çünkü şöyle bir şey var. Lökbatan yaşlı bir takım. Sumgayıt'a da gitmeyi düşünmüyorum. Artık Azerbaycan Ligi'nde sıkılanlar var. Ondan dolayı değiştirmek istiyorum. Şimdi şöyle bir bakıyorum da Azerbaycan Ligi'nden çıkamayacağız. Yani bir türlü teklifler gelmiyor. Gördüğünüz gibi Küba'da geri döndü sahalar ama Küba'da altmış ikilik Zira'dan e, bir tık iyi yani. E, hücum olarak, e, Zira defans olarak ki. Yani birbirinin zıttı gibi diyeceğim ama yok ya, Küba'da daha iyi ama Küba'da e, gelecek vadeden oyuncular olduğu için e, tabi git boz dağıtmadılarsa takımı, o oyuncular Küba'yı rahatlıkla taşıyacağını düşünüyorum. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer Virgin, şey İngiliz Virgin Adalarına gitmeyi düşünüyorum. Yani yapacak bir şey yok. Gideceğiz, deneyeceğiz şansımız. Bu bölüm milli takım bölümü olacak. Hep beraber göreceğiz bakalım. İstediğimiz teklifleri alamamamız bizi bir tık üzdü yani. Gir çık yapsan da zaten e, bunlardan başkası yani e, Azerbaycan Ligi ile Kuzey Amerika Ligi dışında e, teklifler gelmiyor zaten. E, yani bileydim ekibimle devam ederken e, biraz genç tak, yani otuzlu yaşlar, otuz bir ya da maksimum otuz iki yaşlarında bir kadro kursaydım e, bizi bir so yani biraz daha idare edebilirdi. Yani bir sezon daha idare edebilirdi. Avrupa Ligi'nde mücadele edebilirdi. Kadro bayağı iyi gibiydi aslında ama yapacak bir şey yok. E, yolumuzu başka yerlerde deneyeceğiz. İngiliz Virgin Adalar milli takımda deneyeceğiz. Burası biraz hızlı olabilir. Bu bölümde e, iki sezon falan geçeriz diye düşünüyorum. E, bakalım ne olacak. Dostluk maçlarında ilk sezon genelde hep dostluk maçları oluyor. Bakalım e, zaten sezon başında yeni oyuncular seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu güncelleme ile gelmişti. Bu arada yeni bir güncelleme geldi ama şöyle bir şey var. Ben on birinci sezona kadar oyunda geldim. Yeni güncelleme ile ilgili bir video çeksem iyi olacak. Yani büyük ihtimal bu videoyu yayınlamadan önce onunla ilgili bir video kanalda zaten bulunur. Şimdi on birinci sezona kadar ben sessiz olarak kayıtları aldım. Ee, şu an üzerine ses kaydını ekleyeyim dedim. Şöyle hazırlık maçlar var. Genel olarak hazırlık maçları ilk sezonda oluyor. Yani ya biz o turnuvaya denk getiremiyoruz. Ee, takımımızı orijinal dizilişe dönelim. dört dört iki defans denenebilir aslında. Ee, şöyle forvetin birini çıkaracağız. Bakalım burada biraz simülasyon şeklinde yürüyeceğiz. Ee, Azerbaycan kupamız bir tane, Azerbaycan Ulusal kupamıza bir tane var. Yani o kadar yıllar, yani yıl beşe geldik. Sadece iki kupa başarımız var. İlk kupayı da Azerbaycan Ligi'nde aldık. İki, iki kupayı da diyelim hatta iki kupamıza. Artık hedeflerimizi büyüttük. Farklı kupalarda almaya çalışacağız. Bakalım milli takım Daha bir başarı elde edebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Ee, şöyle takımımızı bir düzenleyelim. Gördüğünüz gibi takım bu şekilde oluşturmuş bulunmaktayım. Yani ilk on bir bu şekilde çoğunlukla genç takım, yani genç oyunculardan on dokuz yirmi yaşlarda oyunculardan oluşuyor. Gençleri seçmeye çalıştım zaten, elli beşlik olanlar yerine gençleri seçerek milli takıma kazandırdık. Tabi bunlar gelişim gösterirse çok iyi olacak. Göstermezse sıkıntı açıkçası. Hazırlık maçına giderken reklam çıktı. Bakalım Surinam karşısında ne olacak? üç yıldızlık, yani bayağı iyi takım yani. Surinam hızlı bir şekilde iki gol üç gol buldu. dört beş. Hacı biraz daha zaman olsa adamlar patır patır atacaktı. Türkiye'de üç sıfır yenilmiş. Onu gözüme çarptı bir anda orada. Ee, ya rakipler güçlü. Dostluk maçlarında biraz sıkıntı çekebiliriz yani. Hücum oynayacağız. Ee, şansımızı hücumda deneyeceğiz. Jamaika. Jamaika tarihimizin en büyük yenilgisini alıyoruz belki Jamaika karşısında. Ee, bu takıma gelmekle büyük bir hata yapmış olabiliriz büyük ihtimal ama biraz e, yolumuzu başka yerlerde denememiz lazımdı. Kaderimizi çizmek adına. Şimdi şöyle bakıyorum bir. Ee, en büyük mağlubiyete, en büyük galibiyet de sekiz, mağlubiyet de sekiz oldu. sekiz sekiz gidiyoruz. sekiz yemeye devam. sekiz atıyoruz da yiyoruz da yani. Şimdi bir sonraki maçımız Anguilla. Anguilla karşısında iki bir. altmış dokuz ve yetmiş dokuzda bulduğumuz gollerle maçı çevirdik. Bu çok güzel oldu. Şimdi e, şöyle bir dostluk maçımız daha olacak. İngiliz Virgin Adaları A B D Virgin Adaları'na karşı ama A B D'den yani altmış sekizde yediğimiz gol. Demin maçı çevirirken şu an kaybettik yani. Bu hiç olmadı. Türkiye bir bir orada maçı kopardı gibi. Şimdi sıradaki karşılaşma Şili. Şili de bayağı iyi. Biz ne yapalım yani? Rakipler iyi olunca biz de yapabileceğimiz hiçbir şey yok yani. Klasik dört dört iki taktiğine geri döndüm. Şöyle maçı atla diyoruz. Bakalım Şili üç tane bir attı. Adamlar nefes almadan gol atıyor be. beş sekiz on dört derken arka arkaya saydırdılar. Ee, biz bakalım kovulacak gibiyiz ha. Bu bölüm bayağı kısa olacak gibi <laughs> gözüküyor. Şu an simülasyon şeklinde gidiyoruz. Bir sezonu bitir diyenler var ama ben bu videoda iki sezon bitireceğim ama bir sezon derken yani önemli maçlar oyna bir sezon bitir diyenler var. Saint Lucie karşısında iki dört iki kazanıyoruz. Ne ikisi? dört iki kazanıyoruz. iki dört olmazdı. dört iki dememiz lazım. Kuzey Amerika Şampiyonlar Ligi var. Biz Kuzey Amerika'da olduğumuzda artık bunları görmeye devam edeceğiz. Şimdi e, Saint Vincent devam okunmuyor. Güzel, yetmiş dokuzda atarak bir bir e, getirdik skoru. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden Venezuela karşısında, Venezuela bizi var ya öper öper. Venezuela gol Atamıyor diyecektim de arka arkaya saydırdılar. Yardır dostum. Bu sezonu hızlı bir şekilde bitirip yeni sezona doğru geçmeye çalışıyoruz. Bayern Münih Dünya Kulüpler Kupası mı kazandı? Öyle bir şey kazandı galiba. Dünya Kupası. Bu arada Dünya Kupası finali mi? Portekiz mi alıyor? Ha, İtalya alıyor galiba Dünya Kupası finalini. E, Portekiz üçüncü oldu yanlış değilse. Orayı çok hızlı geçtiğim için anlayamadım açıkçası ama. Dünya Kupası'nı İtalya almış aynen. Dünya Kulüpler Kupası'nı Bayern Münih, Avrupa Kupası'nı Manchester City, Şampiyonlar Ligi Bayern Münih, Avrupa Ligi Real Sociedad, Konferans Ligi Manchester United. Başka bakmak istediğimiz var mı derken burada gördüğünüz gibi Kuzey Amerika, Güney Amerika gibi Asyalı ligleri burada yukarılara çıkmış yani. E, hassas bizim ilgimizi çeken lig Avrupa Ligi, Avrupa bölgesi yani, onlar aşağıda. Şöyle Azerbaycan Karabağ şampiyon olmuş e, bu sezon. Şöyle aşağıda Türkiye'de Beşiktaş kupayı değişik bir Azeri takım almış. Telaffuz edemedim. Onu hep telaffuz ediyorum. O var ya, enteresan. Fenerbahçe'de Türkiye Kupası'nı almış. Yılın oyuncusu Mbappe, zaten standart değişmiyor. E, genelde on, yani beş tane mi altı tane mi sezon geçirdik. Hep dördünde beşinde Mbappe vardı. Bir tanesinde galiba Haaland vardı yanlış değilse, ya da Haaland'tı galiba. Evet, sezonu bu şekilde bitiriyoruz. Bakalım neler olacak. Milli Takım Futbol Federasyonu milli takım performansından memnun diyor. Nasıl memnunsun ya? York'tan teklif var birinci küme Kanada Ligi'nde. Kuzey Amerika Ligi'nden de Guadeloupe. Bu da bir milli takım yanlış değilse. Fransa milli takımın logosuna da bayağı benziyor ha. Diğer kulüplerden bir bakacağız bakalım Kanada'ya. Kanada Ligi'nde takımlar bayağı az gibi. York gördüğünüz gibi kırk dokuzluk bayağı aslında iyi teklif geldi yine de yani. Aslında iyi teklif gelmedi ama yine de yani önceki takıma göre biraz daha düşük bir takım. York. Ee, şöyle bakıyorum başka ne var? Bu sezon devam ediyorum. Teklifi reddediyorum. Bir sezon daha bu milli takımda kalacağım. Belki bir şeyler başarabiliriz. Ee, yarışma ilk performans göster. Kuzey Amerika Ulusal Kupası vasıf. İyi bir performans göstermemizi istiyorlar. Milli takım seçmelerinde e, şu anda galiba oyuncu seçimi diyor. Burası bizim takım mıydı? Daha takıma alışamadım yani o derece yani. Ee, burada da ha, burası da milli takıma çağırabileceğimiz oyuncular ama elli beşten fazla oyuncu yok yani. Gördüğünüz gibi maksimum mevki mevki bakıyorum ama elli dört elli beşi geçen yok genelde. Devam. Tabii milli takım oyuncu çağırmadan ama oyuncu gelişimleri biraz garip yani. Hala yarım yıldız oyuncular pek gelişmemiş gibi geldi bana açıkçası. Ee, baskıyı normale aldık. Yani mesela bak forvetler hala elli yedilik, bir elli sekizlik olsalardı iyiydi. Şimdi hazırlık maçına başlayacağız. Sonrasında vasıf maçlar gelecek galiba. Granada karşısında Grenada. Enteresan, bir bir berabere kalıyoruz. İlk dostluk maçında. Son iki, iki buçuk yıldızlık, bakalım neler olacak.
E, Curaçao karşısında iki sıfır mağlup oluyoruz. Adamlara beş fırsat gelmiş. Dostluk maçı diye hızlı hızlı geçiyorum da. Şimdi mücadelemiz yavaştan başlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Kuzey Amerika Ulusal ilk tur diyor. Burada grup aşaması yok galiba. Tur tur galiba. Belize karşısında. Bakalım neler olacak. İngiliz Virgin Adaları Belize karşısında hızlı bir şekilde başladık. Hadi bakalım. Ee, bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Bir atak şansı rakip adına. Bu fırsatı değerlendirmemeler lazım. Kestik ama hala evet güzel, yine kestik. Topu uzaklaştırdık. Ee, Belize ilk atağını savuşturduk Belize'nin. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak derken yine Belize geliyor. Bu fırsatı kes, kestik galiba. Garip bir şeyler oldu ama kalecimiz niye atlıyor? Dakika otuz yedi. Evet güzel, bizim adımıza bir atak derken free kick. Free kick'te şöyle bir kaleyi denesek de çok döndürmüşüz. Biraz daha ayarlı vursaydık belki doksanı asabilirdik. Şimdi yine bir free kick. Ee, kaleyi görmüyorum. Pas vererek gideceğim. Şimdi pas vererek gittik. Bakalım. İçeri bir orta mı yapsak? Şöyle bir döndük. Şimdi pasımızı verdik. Şimdi kaleye doğru gitme çabaları minik minik adımlarla. Şu adam açıldı. Bize de fırsat verdi. Doğdu. Artık buradan golü atıyoruz. Carlos James'le golü buluyoruz. Pasımızı verdik burada. Adam, yani sağımızdaki adam uzaklaşması bizim yaklaşmak konusunda avantaj sağladı. Yaklaşsaydı bize yaklaşma şansımız biraz sıkıntı olurdu yani. Topu birbirlerine kaybetme olasılığımız vardı yani ama adamlar onu düşünemedi derken geldiler. Az o ne be? Ne biçim bir pozisyon yaşandı? Ne yapıyorsun dostum? Bizim takım aptala bağladı. Ya ne yaptı görüyorsunuz değil mi? Yani çizgiden topu çıkardık. Enteresan bir pozisyon oldu. Ee, yani gol derken yemedik ama sonrasında adam döndürüverdi. Biz gol yiyorduk az kalsın. Evet. Belize sürekli atakta. E, ataklarını savuşturuyoruz ama demin net bir fırsat kaçırdılar. Yani top resmen bizi kurt, yani girmemek için bizim için uğraştı yani. Cümle bulamadım şu anına. Bazen de abuk sabuk goller olabiliyor ama bu enteresan anlar arasına girer yani bu pozisyon. Şimdi rakip takım atakta kestik gibi tam kesememişiz. Gol yedik yani. Ee, dakika yetmiş dört, bakalım neler olacak. Maçta son dakikalara doğru gidiyoruz. seksen üç, seksen yedi ve maç bir bir bitiyor. Bu ilk turdu galiba. İkinci yarı dedi. Son dakika uzatma.
Uzatma güzel dışarı attı. Ee, maç devam ediyor. Elemeymiş. Yani tek turluk bir elemeymiş. Ee, bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Her zaman bize fırsatlar verilmiyor. Çünkü yarım yıldız olduğumuz için, ama rakip takım da fazla güçlü değil. Bir yıl bizden yarım yıldız fazla. Ondan dolayı fazla dert etmememiz lazım ama golü atsak çok iyi olacak. Yaklaşmaya çalışıyoruz ve golümüzü atıyoruz. James Williams atıyor golü. Ee, gördüğünüz gibi burada yaklaştık ve golümüzü attık. Kaleci sadece bakıyor. Şu an doksan yedinci dakika, bakalım bir fırsat daha gelir mi? İlk yarıyı bu şekilde bitirdik. E, oyuncularımız yorgun. Oyuncu değişiklikleri yapsak güzel olacak. Şöyle bakalım. Defanstaki adamı çıkardık. elli dokuzluk. Aslında o biraz daha oynar gibiydi ama güncellemeyle beş oyuncu değişikliği gelmesi güzel oldu ya. Güzel oldu yani. Çünkü önceden üç oyuncuda kalıyorduk. Aslında bir New Star Manager'e de güncelleme gelmesi lazım. Onda da e, eksiklik var. Şimdi maçta hızlı bir şekilde sonlara doğru maç bitiyor ve güzel. Maçın bitmesi sekize üç, üçe iki. Bir gol daha atsaydık uzatmaya götürmezdik biz aslında ama yapacak bir şey yok. Elenen takımları görüyorsunuz bu şekilde. Ee, şöyle bir orada bir dünya e, kupası ya da farklı bir şey kupa vardı. Şimdi Saint Vincent Grinder karşısına bakalım ne olacak. Ee, üç dört üç şöyle takıma bakıyoruz da. Takım iki yıldızlık. Bakalım bu maçtan neler olacak. Basıncı yükseğe çekiyorum ki baskımızı bulalım. Zaten tek başka maç oynanır mı bilmiyorum. Rakip takım atakta bu fırsatı evet güzel atamadılar. Dakika on bir. Penaltı kazandılar. Bu büyük bir şanssızlık. Sam atıyor. E, dakika on dört. Adamlar sürekli geliyor. Hacı bazen de böyle gariplikler olabiliyor. Adamlar sürekli geliyor. Sam ikinci golünü attı. Rakip takım üçüncü gol için geliyor. Bu fırsatı değerlendiremediler. iki sıfır. Oho, üçüncü gol için geliyor. Adamlar, rakip takım sürekli geliyor. Biz hapı yutmuş olabiliriz yani. Onu şimdiden söyleyeyim yani. iki dakika, yirmi ikinci dakika ve iki gol. Üçüncü yok. Dördüncü mü beşinci? Atakları sayamıyorum adamların. İki golü var, onu net sayıyoruz zaten de. Evet, kalecimize verdi yani resmen. Çünkü o kadar sollamışsın dostum, o gol atamıyorsun, yuh yani. Ee, güzel. Kestiğimiz anda diğer oyuncu uzaklaştırıyor. Basıncı normale çekiyoruz. Çünkü sürekli atak yiyoruz anlaşılan. Yüksekte e, olduğum sürece. Şimdi İngiliz ataktayız, güzel.
Bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Bakalım bu maçı çevirebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Şimdi minik minik yaklaşmalar. Yani elenirsek çok kötü olur yani. Ko bir tek yani eleme, bir tekli elemeyle gittiği için büyük ihtimal kovuluruz diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Dakika kırk üç. Rakip takım atakta yine. Güzel kestik. Yine kestik ama olmadı. Uzaklaştırma çabaları güçlükle uzaklaştırdık yani. İlk yarı iki bir mağlup durumda kapattık. Bakalım ikinci yarı bu şekilde biterse çok kötü olur açıkçası. Sezonu e, hızlı bir şekilde tamamlayacağız gibi gözüküyor şu anda. Maçta son dakikalar ve maç bitti. iki bir kaybediyoruz. Bir fırsat ya. Bir fırsat. Rakip takıma sekiz fırsat veriliyor. Yani böyle bir şey olamaz ya hacı. Rakip takım Kuzey Amerika Uluslar Kupası İngiliz Virgin Adaları yarışmaya katılamadı diyor. Ee, bakalım ne olacak yani. Biz, yani bize fırsat verilmediği için sıkıntı yani. Taktikte mi sıkıntı var diyeceğim ama hücum oynadım. Baskılı oynadım. Bir yerde bir hata oldu yani. Kulüpler Dünya Kupası'nı Chelsea alıyor. Avrupa Süper Kupası'nı Real Sociedad, Şampiyonlar Ligi Chelsea, Avrupa Ligi Dortmund, Tottenham'da Konferans Ligi'ni alıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle Kanada Forge almış şampiyonluğu. Başka kim var? Şöyle hızlı bir şekilde bizim e, bildiğimiz bölgeye doğru gidelim. Avrupa'da e, Azerbaycan'da Karabağ şampiyon olmuş yine. Aşağı doğru indiğimizde bakalım Türkiye'de Fenerbahçe geçen sene Fenerbahçe değildi galiba. Fenerbahçe miydi? E, kupayı alan. Konyaspor alıyor Türkiye Kupası'nı. E, dört büyükler dışında bir kupa alan da görmüş olduk. E, bu sezon beş galibiyet şey oynanan baş bir galibiyetimiz var. Milli takım performansı son derece mutsuz. Ligde kötü güç sebebiyle kovulduk. Evet. Şu anda sadece Guanacasteca takımından teklif var. Bu da garip bir ligden bir teklif. Bir tık iyi ama oyunu kapata çap dediğin zaman yeni teklifler geliyor. Onu deneyeceğiz artık. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm yeni bir takıma doğru yol alacağız. Bakalım ne olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bir kısa sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.